Merhaba arkadaşlar ve kanalımızda yeni bir videoya hoş geldiniz. Bir dakika efendim.
Şimdi ne yapacağız?
Gördüğünüz gibi kayınvalidem burada. Bir dakika anlatıyorum hem size hem kayınvalideme. Az önce Mile ile de Alman kanalımız için aynı videoyu çektik.
Ha tamam.
Çok spontane aklıma geldi. Seninle de Türk kanalı için çekelim dedim. Bakalım ikiniz de aynı fikirde misiniz anne kız?
Ha.
Ben yine hafta sonu düğüne, hem düğüne hem kınaya davetliyim arkadaşlar. Ve bu sefer kayınvalidemin benim kombini puanlamasını ve seçmesini istiyorum. 4 tane elbise sipariş verdim. Onları deneyeceğim. Miley kombinlerimi seçti. Kına için bir tane seçti. Düğün için de bir tane belirledik. Bakalım sen ne diyeceksin?
Benimki de aynı olacak.
<laughs>
Mine ile biz biraz neyse hadi bakalım. Başlayalım.
Şimdi arkadaşlar şaşırmayın. Ben çok böyle nasıl diyeyim size, değişik <laughs> şeyleri denemeye çok meraklıyım. Çok merak ediyorum. Aynı mankenlerdeki gibi duruyor mu diye. O yüzden yine 4 tane bambaşka, yani tarz olarak 4 tane bambaşka elbise seçtim. Beğendiğimden fazla merakımdan seçtim elbiseleri. Hepsini görmüş oldum. Az önce Mile ile açtım dediğim gibi. Ama yine de tekrar şimdi size detaylıca göstereceğim. Sonra da kayınvalidemin tepkisini görmek istiyorum. Arkadaşlar birinci elbisem bu. Renk olarak aşırı hoşuma gitti. Omuz detayı da çok hoşuma gitti. Tam benim tarzım aslında. Beni rahatsız eden şu öndeki dekoltesi. Çok tuhaftır. Yani çok açık. Kapatma ihtimali de yok. Yırtmaçı da var. Yırtmaçı da çok hoşuma gitti. Yalnız yırtmaçı da biraz fazla açık. O yüzden şurayı iğneyle tutturdum. Böyle aslında giyinebilir. Bunu yani bunu seçecek olursam burasını diktiririm. Önüne maalesef <laughs> çare bulamadım. Belki önüne dantel gibi bir şey de yapılabilir ama o zaman modeli bozulur. O yüzden yani emin olamadım. Sırt detayını da göstereyim. Sırtı böyle açık tamamen, kolları da düşük. Aslında düşük kol tam benim tarzım. Ama dediğim gibi önünü böyle hayal etmemiştim. Ama yine de bir bakalım kayınvalidem ne diyecek. Aslında benden fazla senin tepkini çekmek gerek.
Wow. Beri gelsene bir. Rengi acayip güzel elbisenin değil mi? Değişik bir model.
He, bir de puanlama da yapacağım.
Şimdi ne bileyim belki daha iyisi çıkarsa ne yapayım?
10, 1 ile 10 arası. <laughs> Sence yani şeyine göre yap, güzel mi?
8.
Hani 10 olması için ne gerekiyordu mesela? Veya ne düşünüyorsun?
10 olması için dekoltesi biraz daha kapalı olması gerekiyordu bence. 10 olması için. Gerçi beni ilgilendirmez. Ben hiç öyle şeylere <laughs> takılmıyorum biliyorsun yani. Biraz dekoltesi. Bir arkanı dönsene bir.
Biraz da şu arkası yığıntısı var şurada. Şurada arkada. Onu sen mi yaptın? Eteğini yukarı çektin bilemedim.
Yo,
O var. Bir dön bakayım. Bir de önünü sen şey mi yaptın?
Aynen şöyle çok açık.
İğneledin. Aynen.
Buraya kadar açıktı.
Evet. Aha, aynen.
Biraz iğneyle tutturdum.
Ama böyle kapalı da olsa yeterli bence.
Aynen.
Ama çok şık duruyor değil mi?
Rengi çok hoşuma gitti.
Elbise. Rengi çok güzel.
Evet.
Rengi.
Ama ben dedim dekoltesi çok şey.
Dekoltesi işte.
Bir de büyügün ne demek?
Ne bileyim ben şuradaki teller.
Şey olduğu için, tel olduğu için bir şey yani burayı da bağlayamıyorum. Yani çaresi yok, kapatmaya şey yapamadım ama aynen.
Ha, tamam anladım. Ya ama yoksa var ya üstü biraz daha değişik olsa 10 üzerinden 10 vereceğim kıyafete.
Ya rengi de çok hoş.
Evet. Neyse hadi bakalım.
Neyse. 3 tane elbisem daha var. Bakalım hangisi hoşuna.
Hadi.
Tam ikinci elbise de bu arkadaşlar. Bu da açıkçası çok hoşuma gitti aslında. Bunun da yırtmacı var ama bu yanda olduğu için pek fazla rahatsız etmiyor. Demin ki mesela tam ortadaydı. O yüzden yürürken bayağı rahatsız ediyordu. Kapatmak zorunda kaldım. Bence bu yırtmaç ama gayet yerinde ve çok güzel duruyor. Bence bu kadar açık olmasına rağmen çok zarif duruyor. Aynı şekilde bakın şu üst tarafta çok güzel. Ayrıca rengi de yine çok çok hoşuma gitti. Arkasını da göstereyim. Arkadan da elbise şöyle duruyor. <laughs> Bakalım kayınvalidem buna ne diyecek?
Wow. Wow.
Ben de manken falan olmasa. <laughs>
<laughs> Dönüşün nasıldı şey? <laughs> Az gelsene. Bu elbiseye de 9.
Şöyle durayım. <laughs> Bu arada hep parmak üstünde yani ucunda yürüyorum.
Evet. He, hiç fark etmiyorum. Tamam.
Güya topuklar.
Tokyo'ya hiç ayakkabın yok, bir ayağına giysen ne olacak yani, değil mi? Bu elbise var ya cidden rengi de güzel, modeli de güzel, üst tarafı güzel. Sadece bu elbiseye niye 10 puan vermedim biliyor musun? Şu yırtmacı.
Çok
Rahatsız edici mi o yürürken?
deminki gibi değil. Bu hiç rahatsız etmiyor.
Rahatsız etmiyor mu?
Diğeri yırtmaçı ortadaydı.
He, tamam.
Yürürken çok rahatsız ediyordu. Bu ama hiç rahatsız etmiyor.
Ya tamam o zaman. Ama yani yırtmacasında hani çok açılmıyor gibi yürürken gayet normal bacak yani. Ama bu elbise çok güzel duruyor değil mi? Evet 9. Hadi bakalım. Bir dahakine gelecek çok merak ediyorum.
Üçüncü elbise <laughs> bu. Ama arkadaşlar bunu hiç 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 beğenmedim. Hiç mankendeki gibi durmuyor. Kolları bir kere çok, bilmiyorum buna ne denir, <laughs> çirkin mi desem, otantik mi desem bilmiyorum. Çok garip, hiç hoşuma gitmedi. Ama dediğim gibi manken üzerinde o kadar güzel duruyordu ki dedim bir deneyeyim belki güzel olur ama hiç güzel olmadı. Ayrıca bunu öndeki dekoltesi aşırı derin. O yüzden buraya da yine iğneyle tutturdum. O da çirkin duruyor. Yani iğneyle tutturmam da çok çirkin duruyor. Arkadaki dekoltesi, sırt dekoltesi aslında çok güzel ve zarif duruyor. Ama dediğim gibi kollar hiç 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 olmadı. <laughs> Ama bakalım yine de kayınvalidem ne diyecek.
Ay. Ya değişik bir şey ama arkanı dön, arkandan daha güzel duruyor sanki, değil mi? Yok. Bu elbiseye 5 vereceğim.
Allah, önü de açıldı. <laughs> Önünü iğneyle tutturdum ama patladı.
Patladı. Evet. Ya elbisenin böyle kısmı şöyle güzel. Vücut kısmı ama bu kollarını hiç sevmedim ben. Rahatsız ediyor mu? Değil mi?
Aşırı çok çirkin değil mi?
Evet, 5 anca. Yani orta kısmı güzel olduğu için 5 veriyorum. Ama öbür türlü
Sırtı çok hoşuma gitti.
sırtı güzel duruyor ama kolları.
Ama kolları.
Acaba böyle elbiseleri nerede giyiyorlar? Bizim düğünlerde giyemezsin. Halay çekemezsin, oynayamazsın bu elbiseyle, kolların ağır.
Ama bir de herkes üstünde farklı duruyor değil mi? Manken üstünde mesela bambaşka duruyor.
Ya? Mankenler resim çekilir ki belirli poz veriyorlarmış güzel durması için. Evet, mesela.
<laughs> Benden bak.
Yok, bu elbise hiç olmadı bence. Değil mi?
Tamam, değiştiriyorum.
Bu olmadı. Aynen.
Hemen değiştiriyorum.
<laughs> Hemen.
Bu da son elbise arkadaşlar. Bu da aşırı hoşuma gitti. Kınada bunu giymeyi düşünüyorum. Beyaz olmasaydı aslında aynı modeli düğünde de giymek isterdim. Ama beyaz düğünde giyilmez. O yüzden bunu kına için düşündüm. Muhakkak giyeceğim. Çünkü çok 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 hoşuma gitti. Hele buradaki detayı bakar mısınız? Bence bu olmasaydı o kadar güzel ve zarif durmazdı. Ama böyle muhteşem duruyor. Çok hoşuma gitti dediğim gibi. Bakalım kayınvalidemin de hoşuna gidecek mi?
Ah, bu da bir elbiselerle geliyor bana. Bu elbiseden. Arkanı dön bakayım bir. 8. 8. Neden?
Yani
Elbise çok güzel. Bir puanı kollarından kırdım. Sanki böyle rahatsız ediyorum. Çok uzun gibi biraz. Yani bana öyle geldi benim için. Bir de önde astarı var, arkada astarı yok gibi.
astar her şey
Yani arkası, he, aynen.
ya, anladım.
Anladın değil mi? Ama onun içine bir şey gelir, o problem değil. Ama işte yani öbür türlü elbise çok güzel ama bence düğünde giyme beyaz.
Beyaz olmaz anne.
Aynen. Düğünde giyme. Kınada mesela giyilebilir bir elbise. Yani çok şey durdu aslında. Çok sade ve şık böyle yani. Anlıyorsun değil mi ne demek istediğimi?
Hı.
Hiç böyle göze batmadan şık olabileceğim bir elbise bence yani. Bunu da beğendim.
Yani sence hangisini giysem?
Bence şimdi pembe ile bu. O pembe gibi, yavru ağzı gibi olan bir de bu. Öbür ikisini eledim ben. Yani öbür ikisini hiç giymezdim. Bilmiyorum sen nasıl düşünüyorsun ama. Gerçi öbür günde şu dekolteni kapatabilirsen giy diyeceğim. Hani rahatsız oluyorsun ya.
Aha, aha.
Aynen. Ama öbür türlü belki kınada giyilebilir o dekolteli elbise. Çünkü erkekler olmuyor ya. Ama kameraya çekiyorlar. Dikkat ediyor. <laughs> Aynen. <laughs> Evet, aynen.
Anne!
Dikkat et. Evet, evet. <laughs> Kafa sallıyor. Aynen. Yani he.
O zaman Mile'yi seçtiklerini söyleyeyim mi?
He, merak ettim.
Söyle, biz de
Mile de
He.
geldik bu arada.
aynı şekilde bunu kına için seçti.
Söyle.
He.
Diğer elbiseyi, aynı senin seçtiğin elbiseyi de düğün için seçti.
Aferin kızım be, aslan be.
Aslanım. Aferin, aferin, aferin.
Aferin. Bravo. <laughs> Ailecek. Ama bence sen de öyle seçmişindir.
Böylece aynen ben de öyle seçtim ya.
Çünkü öbür... Ya gördün mü be?
Aynen. Hem kına hem düğün için elbiseleri.
Sen evde çocuk bakıyormuşsun.
Evet.
Ben çocuk bakıyorum.
Bu sefer Hakan benimle düğüne gelmeyecek.
Bizim görevimiz o.
Evet.
Aynen. Okey, teşekkür ederim hem sana hem sana da. <laughs>
Sana değil.
Ben çocuk bakıyorum abi.
Okey arkadaşlar, umarım bugünkü videomuzda Hakan'ı zaten pek görmediniz ama aynen beğeni bırakırsınız, umarım
Bize bir beğeni bırakırsınız.
Aynen.
hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız yorumlara atın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.